Vücuttaki damarlardaki damar yağlanmaları nasıl temizleriz? Bunun için kısa bir video hazırlayacağız size. Damar beslenmesi adına. Bu köpük bardaklarımız damarlardaki yağlarla hemen hemen hani eşdeğerdir. Eritilmesi zordur ama Omega Max ile kısa bir deney hazırlayacağız. Siz kendiniz de bunu görmenizi istiyorum. Yakından alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Günde iki tane omega damarların içini nasıl böyle güzel bir şekilde temizliyor. Birebir izleyelim burada. İnsan vücuduna ne kadar katkısı var omega'yı biliyoruz zaten. Evet, bardağa nasıl saldırdığını gördük. Biraz yaklaşabilirsiniz, alttan da alabilirsiniz, kenardan. İncelmelerimizi takip edelim. Damarların içini tertemiz yapıyor. Bildiğiniz doğal beslenme programlarıyla daha rahat nefes alabilmeniz, damarlarınızın daha rahat çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bu bir damar beslenmesi. Evet arkadaşlar, bardağın her tarafına saldırmış durumda. Kabarmaya başladı. Şöyle göstereyim, şu taraftan da bardağımız incelmeye başladı. Evet, tertemiz oluyor. Muhteşem bir görüntü. Damar beslenmesi damarların içini tertemiz eder ve kan akışını bu şekilde açar. Rahat, sağlıklı bir şekilde yaşamınızı, sürmenizi devam ettirir. Şöyle kendiniz de görün. Böyle.